Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Ee, bugün iki konuğum var. Üniversitemiz başladı tabii artık. Öğrenciler geldiler, kayıtlar yapıyorlar. Her taraf cıvıl cıvıl, bahar geldi, öğrenciler de geldi. Daha ne olsun, keyifle e, güne başladık, haftaya başladık. Bugün iki konuğum var. Ee, Emma, e, Akdeniz Sanat Derneği,
Akdeniz Avrupa
Akdeniz Avrupa Sanat.
Akdeniz Avrupa Sanat Derneği Başkanlığı'na yeni seçilen e, Sayın Osman Keten hocamız aynı zamanda.
Sanat. Evet.
Ve de e, yine aynı derneğin projeler koordinatörü Özgül Ezgin. Doğru telaffuz ettim değil mi?
Doğru telaffuz ettiniz.
Tamam. Hoş geldiniz efendim. Mec- e, çok yoğun bir e, zaman arasından kısa bir davetle hemen gelebildiniz.
Hoş bulduk.
Ben çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederiz.
E, güzel, keyifli bir sohbet yapacağız. E, ben bu Emma'yı aslında merak ediyordum. Yani epey bir zamandır kişisel bazı e, şeylerimle de beraber, e, yaşanmış olduğum bazı şeylerle beraber bir Emma'yı konuşalım istedim. Yani bunun için Osman hocamızın epeydir Osman hocamızla görüşüyoruz. Sağ olsun, sanat sanata hizmet eden bir insan sonuçta. E, seçilmeniz de bunun bahanesi oldu. Önce bir şöyle bir Emma'ya bugün konuşalım. Sonra sizin tabii sanatla da uğraşıyorsunuz. Ben akşam araştırmalarımı yaparken e, burada on bir tane devlet resim heykel sergisine katılmışsınız herhalde.
Evet, evet.
Yani bu, ne zaman e, yapıldığını son olarak onu hatırlamıyorum ama sonuçta orada yazan bilgilere göre on bir tane vardı. TÜYAP'a katılmışsınız İstanbul'da.
Defalarca, evet defalarca.
Bursa'da bir sergi açmışsınız. E, Uludağ Üniversitesi'nde falan beraber falan.
Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Türksel İnce ile beraber açmıştık falan.
Şimdi hocam bunlarla böyle bir giriş yapacağız ama ben bir Özgül Hanım'ı ben de merak ediyorum aslında.
Evet.
Yani biraz ben Özgül Hanım'ı bir öğrenelim istiyorum önce.
Elbette.
Ee, öncelikle davetiniz için çok teşekkürler. Bizim için burada olmak büyük bir onur. Ee, üniversitelerle işbirliği bizim için her zaman çok çok önemlidir. Özellikle güzel sanatlar e, bölümleriyle. Bundan dolayı tekrardan teşekkürler. Ee, Özgül Ezgin kimdir? Özgül Ezgin e, resmi eğitimime baktığınız zaman e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bilgisayar bilimleri okumuş. Yaklaşık beş buçuk sene orada kaldıktan sonra e, seksen dokuz yılında adaya dönmüş e, birisiyim. E, Adaya döndükten sonra e, özellikle meslek hayatımın ve çok fazla böyle bilgisayarlarla haşır neşir olmamın getirdiği bir bıkkınlıkla doksanlı yılların sonunda fotoğrafa merak saldım. Kendime alternatif bir var olma şekli bulmak için. Bu noktada sevgili Kadir Kaba hocama ben her seferinde çok teşekkür ederim. Bugün de bu vesileyle onun beni fotoğrafa tanıştırması, fotoğrafın aslında günlük yaşamımızda ne kadar önemli bir yer tuttuğunun e, farkında olmamı sağlamasından dolayı. E, iki bin dört yılında ilk kişisel fotoğraf sergimi açtım. E, tam aynı dönemlerde e, fotoğraf sergisiyle birlikte sanat camiası, ki o dönem Akdeniz Avrupa Sanat Derneği yeni yeni a, böyle e, kurulmuştu ama bir takım aktivitelerle var olmaya başlamıştı. E, onlarla tanıştım. E, hemen akabinde bir yıl sonra derneğe üye oldum. E, o günden bugüne kadar dernek içerisinde e, üyelikten tutun yönetim kurulu üyeliğine kadar, başkan yardımcılığına kadar, başkanlığına kadar e, farklı farklı görevlerde e, bulundum. E, dernekte çalışırken sadece sanat üretimi bağlamında değil, e, derneğin kendinin kat ettiği yollar ve onun gerektiği bir takım kurumsal çalışmalarda da bulunmaya başladım. Organizasyonlar, işte ilk önce yerel organizasyonlar, iki toplumlu organizasyonlar, daha sonra ilk büyük deneyimimiz olan İstanbul'daki iki bin on etkinliğinde hem sanatçı hem organizatör olarak bulundum. iki bin on yılında ilk aldığımız Avrupa Birliği'nin hibe programı çerçevesindeki projede proje asistanı olarak çalıştım. En son olarak da geçtiğimiz yılın Temmuz ayında başladığımız yeni projemiz, ki bu da Avrupa Birliği finansmanlığı ile yürütülen bir proje. Sanat aracılığıyla yüzleşme, çağdaş sanatın Kıbrıs'ta bir uzlaşı aracı olarak e, kullanılması başlığı olan bir proje. <coughs> E, şimdi de bu projenin koordinatörü olarak çalışıyorum. E, bunun yanında fotoğraf çalışmalarım e, eskisi kadar çok üretime dayalı devam etmese de e, okuma, araştırma, izleme bağlamında devam ediyor. E, sivil toplum örgütlerinde aktif olarak var oluyorum. E, Akdeniz Avrupa Sanat Derneği'nin dışında Toparlanıyoruz Hareketi'nin gönüllüsüyüm. E, bir taraftan da kendi mesleğim olan işimi yürütmeye çalışıyorum.
Tamam. Ee, tabii şimdi burada e, yani benim özellikle tabii ki e, konuşmayı düşündüğüm şey sizin sanata, e, sanatçıya ya da o dernek aracılığıyla sanat her ikisine de ulaşma ve onlara yardımcı olma e, misyonunuz çerçevesinde e, yani sizlerle sohbet etmeyi ben planlıyorum. O nedenle de bu çok güzel e, özgeçmiş için ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
<laughs> Bunu ben araştırsaydım bu kadar herhalde özetleyemezdim ben.
Kesin bulamazdınız, evet.
Ee, yani birinci ağızdan bunu duymak benim çok hoşuma gitti. Tabii şimdi şey de var böyle e, bunu tartışmaktan e, artık çekinmemek gerekiyor. Şimdi bazen sanatçı diye tasnif edilirken insanlar, sanatçı, sanatçı olmayanlar, amatörler, profesyoneller diye tasnif edilirken e, neye göre orada bir kriter olması gerekiyor. O kriterin ürüne göre midir, aldığı eğitime göre, diplomaya göre midir, yaptığı işe göre midir, ilgisine göre midir, boyuna kilosuna göre midir, ırkına göre midir? Bunları biz bilmiyoruz tabii. Aslında bu ayrıştırıcı her şeyin uzak durması lazım.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum. Ama esas olan ne yaptığıdır tabii insanın.
Elbette.
Yani ben çok iyi biliyorum ki mesela Uwe Losch diye bir Alman grafik tasarımcı, dünyanın en iyi e, afiş tasarımcılarından bir tanesidir. Adam hukuk mezunu.
Evet.
Yani ondan sonra Fischer diye bir e, gerçeküstü e, resimler yapan birisi var. O e, matematikçi. Yani böyle çok değişik alanlardan sanatla uğraşan insanlar var. Esasında mesela bizim Mehmet Gök e, Yiğit miydi? Mehmet Gökyiğit değil mi?
Mehmet Gök.
Gökyiğit, Gökyiğit, evet.
Fotoğrafçı. Yanlış söylemeyeyim. O da e, bilgisayar mühendisi.
Hı hı.
Ama burada Foder'in e, bir derneğin başkanı.
Evet.
Ve de harıl harıl da fotoğraf çalışıyor arkadaşımız.
Epey de ödüller alıyor. Basında görüyoruz zaman zaman.
Ödüller alıyor. Ve öbür taraftan Buket Hanım var, Özatay. O ödüller alıyor ve bir sürü de şey, yani üstün derecede sertifikaları da var onun yani.
Hı hı, evet.
Bayağı ulusal uluslararası kabul görmüş sertifikaları var bunların. E ama o da bakıyorsunuz işletmeci.
O alaylı, alaylı.
Yani alaylı da yani tamam güzel sanatlar okumamış. Ha şimdi güzel sanatlar okumuş olmak e tabii ki bu da bir artı katar.
Evet. Elbette.
Ama her güzel sanatlardan oku, mezun olan da e, sanatçı olacak diye de bir kural yok. Bu da
Kesinlikle.
Tabii ki.
başka bir şey. Yani bunu bunu da kabul ederek hareket etmek lazım.
Tabii ki. Zaten yanılmıyorsam Avrupa e, Plastik Sanatlar Derneği'nin tüzüğünde yer alan e, dernek üyeliği gerekçeleri, gerekçesi çok basittir. O dönem bizim eski Kıbrıs Türk Sanatçı ve Yazarlar Birliği var iken yaptığım bir araştırmaydı. Ömrü boyunca bir tane resim satmış olan ve yapmış olan adamı sanatçı kabul ediyor. Ama iyi midir, kötü müdür o ayrı bir platformda tartışılır. O başka bir şey. Bizde karıştırılan nokta da bu. Yani kimin e, ne kadar iyi, ne kadar kötü e, olduğu göz ardı edilerek herkes sanatçı misyonuyla hareket etmeye başlıyor. Halbuki orada bir de yine ince bir detay var. Hep bu kavram karmaşasına giriyor. E, ressam başka bir şey, sanatçı başka bir şey.
Bu fark e, henüz daha tam idrak edilmemiştir. Dolayısıyla kavramlar çok karışıyor ülkede.
Ee, ama bu aynı zamanda tabii ayrış, yani şey, kendi yolunu buluyor. Yani su kendi yolunu bulur var ya, gerçekten de öyle.
Kesinlikle zaten bunun, evet, bunun ilacı zamandır ve e, toplum e, var ediyor sonuçta. O zaman e, süreci içinde.
Şimdi ben bu şeyi çok iyi hatırlıyorum. Mesela geçen e, bundan iki yüz sene önce bu müzecilikle ilgili ya da müzeyle ilgili gene bir böyle bir feveranlar çıktı. Yani bir, bir şeyler konuşuluyor falan.
Evet, evet, evet.
Ee, orada verilen röportajları gördüm ben. İşte birileri genç insanlar, yani bize göre biraz daha yaşları küçük insanlar. Ee, işte kim sanatçıdır, kim geleceğe kalacak? Bize sorulması lazım. Biziz sanatçı. Biz... Allah Allah diyorum, yani bu nasıl böyle hemen kendilerini insanların, işte üniversite mezunu belli, sanat eğitimi almış belli, o şeyinde zaten yazıyor şuradan mezun oldu diye. Ama hemen kendisini belirleyici bir yerde görmek istiyor.
Evet.
Bu çok yanlış bir şey. Yani tabii bırakacaksınız o. Ha burada tabii şu da var. Şimdi o da ayrı bir konu. Ee, insanlara görevler verilirken o insan o göreve uygun mudur diye bakılır. Liyakattır bu aslında. Yani o insan oraya evet. ne, ne yapmış, ne yapmışlığı, ne ürettiği, o konuda ne kadar bilgi sahibi olduğu, yetkin olduğuna bakılır aslında.
Evet.
Ama burada öyle değil. İşe göre insan. Yani bunu yeni bir örnek yaşadım ve çok da kırıldım ben. Yani yeni bir bilgi geldi bana. İşte bir e, kurum için dışarıdan birisini söylemişler burada. Ya onu, o işi burada yapacak insanlar varken, yani dışarıdan birisini getiriyor ki onun da alanı değil.
<laughs> Anladım. Evet. Şimdi orada özür dilerim, kestim.
Buyurun.
Ee, şimdi biz kişiler üzerinden hareketle kimin sanatçı, kimin değil olduğunu e, millet tartışmaya başlıyor. Halbuki konuşulması gereken bireyler değil, üründür. Ortaya konan ürün. Ortaya konan ürünün sanat niteliği varsa zaten onu kimse tartışamaz artık. O kendini var eder. Ve onun dolayısıyla sanatçı kimlik de ortaya çıkmış olur. Yoksa kişi üzerinden giderseniz hiçbir sonuca ulaşamazsınız. O müze hikayesinde de bu hata var.
Ben
Yani sanatçıyı tartışabilirsiniz de sanatı tartışamazsınız. Sanat kendini var eden bir şey zaten. Ve kendini bağıra bağıra var eden bir şey. Ürün kendini var ediyor. Bağıra bağıra orada duruyor. O zaten kendini var etmiştir. Onu kimse sanat eseri olup olmadığını kimse tartışamaz artık. Belli bir kriterin üzerindedir. Ondan yansıma, yansımayla onu yapan kişinin sanatçı kimliği ortaya çıkmaya başlıyor. Ama bizim ülkede bu böyle yürümüyor. Kişiler üzerinden e, yol alındığı için bu müze tartışmasında da aynı hataya düşülüyor.
<laughs> e, hocam şey yapmayalım. <laughs> Yani o benim Üzüldüğüm noktaya girmiyorum. Ama ben şunu tabii ki takdirle anıyorum. Mesela Mustafa Hastürk hocamız yani tamam bizim benim arkadaşım, benim sıra arkadaşım <clears throat> çok emek verdi.
Evet.
Şu meclis başkanlığının yürütmekte olduğu bu projeye çok emek verdi arkadaşımız.
Evet.
Yani Kültür Dairesi Müdürlüğü de yaptı.
Evet. Bu konuda epey deneyimli.
Ee, deneyimli bir insan ve danışılacak bir insan aslında.
Evet. Şimdi bu danışma noktasında devreye gireyim. Ee, yanılmıyorsam bir, bir buçuk yıl önceydi. Kültür Dairesi'nden aramışlardı. Hocam sizinle görüşebilir miyiz? Hay hay. Gittim ben. İşte daha bu müze tartışmaları çıkmazdan önce sanal bir müze konusu gündemde vardı. Ve tabii şimdi meclisin yapmaya çalıştığını o zaman bu sanal müzeyi Kültür Dairesi kendi bünyesinde çözmeye çalışırdı ki Kültür Dairesi müdürü hala daha atanmamıştı o dönemde. Arkadaşlar orada sordular, hocam böyle bir müze, sanal bir müze e, yaratmaya çalışıyoruz. Nasıl e, yapalım? Yani devletin elindeki arşivi C D'de toplamışlar, tüm künye bilgilerini vesairelerini arşivlemişler. Orada kaygı kimin o sanal müzede yer alıp almayacağıyla ilgili bir soru. Dedim bu konuda çok sarih olmanız gerekir ve politikacıların erki elinden bırakması gerekir. Çünkü daire müdürlerine kadar tutun da işte bir tanıdık ahbap telefon açıp da ben niye burada yokum e, esprisine karşılık verecek bir cevabı olmadığı için o e, gücü kendilerinde bulmuyor. Dedim yapacağınız çok basit. Beş kişi seçin bu ülkede ama birbirlerinden haberleri olmasın. Beş tane iyi sanatçı seçin. Ne yaptığını bilen, bu konuda kendini kanıtlamış beş kişi. Bu arşivi bağımsız, birbirlerinden bağımsız olarak onlara gönderin. Bir seçki yapmalarını isteyin. Sonra o seçkinin ara kesitini alın. Alın size müze. Bu kadar basit. Ha, kim dışarıda kalacak? Kim içeride kalacak? Bitmiştir konu. Bu bir tercihtir.
Aslında şöyle bir şey de önerilebilir mi bilmiyorum. Benim şu anda aklıma geldi. İşte oraya evet o tanıdık ahbap işte yani hayatında bir kere resim yapmış kalemle işte kağıt şey hani biz o öğrenciyken kitabın kenarına yazardık ya çizerdik falan böyle bir şeyler hep karalardık falan böyle.
Evet, evet, evet. Evet.
Varsın öyle bir şey yapmış olan birisi olsun. Aslında bunlar çünkü şurada baksanız yüz kişiyi geçmez. Bu insanları da içine atsak işte kültür bak şeyde kültür dairesinin kaç tane bir listesi var. Yani tabii ki plastik sanatlarla ilgili olanı diyorum işte diğer gör, işte tiyatrosuydu, müziğiydi, diğer sanatları katarak konuşmuyorum.
Tabii. Evet.
Ee, bu plastik sanatlarla ilgili olan kaç kişi var? yüz kişi. yüz kişinin ismi oraya konulur. Bakarsınız en çok tıklama alanları tutarsınız.
En az tıklama alan on kişiyi o sene dışarı çıkarırsınız.
Orada bir tehlike var ama.
Ha orada eh, düzey mesela.
Tıklamayı yapan insanların sanatı ne kadar iyi
Yani seçimler de öyle.
Ya olsun.
Yani
algılayabileceği. Çünkü sanırım buradaki temel sıkıntı biraz da şeyle alakalı. Hocam söyledi az önce, yani bir sanat eserinin sanat eseri olup olmadığının tartışılması veya bu tartışmayı biz ne kadar yapıyoruz? Yani insanlar birbirleriyle e, karşılıklı atışıyor, çekişiyor, kırılıyor, küsüyor ama sanat üzerinden ne kadar konuşuyoruz biz? Yani bir sanat eserini doğru düzgün okumayı biliyor muyuz? Ee, bir e, sanat eserinin e, ilgili alanında e, o alanın gerektirdiği o bahsedilen hep kanonlar var mıdır o sanat eserinde, yok mudur? Mesela bir fotoğrafı okurken e, fotoğrafın iyi bir teknikle çekilmiş bir fotoğrafla bir sanat eseri olması arasındaki ince çizgiyi koyabiliyor muyuz ortaya? Ee, zanaat mıdır, sanat mıdır tartışmasına getirir bizi tabii bu tekrardan ama e, burada sanırım toplumun veya e, sanatı tüketen insanların veya e, sanat eleştirisinin e, de eksikliğinin biraz e, şeyi var, e, etkisi var. Yani e, bir sergi açıldığı zaman o sergi içerisinde hangi alandan gelirse gelsin, e, hangi eserler daha öne çıkar, hangileri geridedir? Bunun doğru düzgün e, yapılmadığı durumlarda e, sadece sıradan izleyicinin, ki sıradan izleyicinin kaygıları genelde estetik bazda olur diye düşünüyorum.
evet.
Yani yanılıyor da olabilirim ama e, ondan çıkışlı bir takım e, değerlendirmelerle sanat eserlerini kategorize etmek bana göre biraz hatalı olur. E, eğer e, hani resimle ilgili bir şey yapacaksak gerçekten o alanı çok iyi bilen, işte bu noktada da siz akademisyenler aslında çok e, önemli bir şekilde devreye giriyorsunuz. E, sanat tarihçileri, e, alanında uzman kişilerin aslında bunu yapıyor olması lazım. E, yani bir sanatçının başka bir sanatçının <laughs> işini değerlendirmesi ve onun üzerinden söz söylemesi bana biraz şey geliyor, biraz tehlikeli geliyor. E, halkın bunu yapıyor olması daha da tehlikeli geliyor. Halkımızı küçümsediğimden değil, sadece yani baktığınız zaman sanat ortamına bugünlerde son daha doğrusu üç dört seneden beridir, belki beş altı seneden beridir çok ciddi anlamda bir durağanlık var.
E, sanatçılar neredeyse işte kendi içlerinde, kendi dünyalarında e, çalışıyorlar aslında. Üretim var bir şekilde ama o on beş sene, yirmi sene öncenin hareketliliği yok. E, bu olmamasına rağmen toplumdan öyle çok fazla bir talep de yok. Yani sanatın olmamasının günlük hayatımızdaki eksikliğini biz hissedemiyoruz. Çünkü öyle bir yeri yoktur sanatın hayatımızda. E, bu da biraz devlet politikalarıyla alakalıdır. Yani gelmiş geçmiş bütün hükümet programlarına bakın. Ta K K T C'nin kurulduğu günden itibaren e, sanata dair çok ciddi anlamda bulabileceğiniz bir vizyon yoktur. E, olmalı mıdır? Evet, olmalıdır bir noktada. En azından eğitim açısından. Yani küçücük yaştan çocukların e, bu bilinçle yetişmesi, e, sanatla sadece üniversiteye geldiğinde tanışıyor olmaması lazım. Ha, bu noktada tabii müze eksik, müzenin olmamasının veya müzelerin veya galerilerin olmamasının da e, etkisi var. Dolayısıyla böyle bir karmaşa var gibi şu anda. Ee, şey, a, bu noktada da bu müze eğer kurulacaksa e, çok ciddi sorumluluklar düşüyor orada olan insanlara yapılacak, yapacakları işler açısından. Ee, inşallah böyle bir um, siyasi çıkış olarak durmaz ve bunun devamı gelir. E, çünkü bu çok ciddi bir ihtiyaçtır. Biz bunu ne zaman yurt dışından insan gelse, ne zaman birileri bize sanatçıların eserlerini toplu halde nerede görebilirim dese içimiz yanarak hissediyoruz.
Tabii.
Ve e, mesela on gün önce Avrupa'dan üç tane sanatçımız vardı. Bir de Hırvat küratörümüz. E, onları stüdyoları, sanatçıların stüdyolarını gezdirmek istedik. Onun dışında ama götürebileceğimiz bir müzenin olmaması veya daha geniş kapsamlı bir koleksiyonu gösterebileceğimiz bir mekanın olmaması bizim için çok büyük bir e, üzüntü kaynağı oluyor maalesef. Çünkü bu insanlar güneye geçtiği zaman en az üç dört tane çok sağlam galeri, müze gidip görebiliyorlar. Veya e, bir takım kaynaklara çok daha rahat ulaşabiliyorlar. E, bunlar yapılamaz mı? Yapılamayacak şeyler mi? Yani niye güneyde bunlar var ve biz yapamadık kırk küsür senedir? Bunu çok e, tarafsız ve e, siyasetten uzak tutarak düşünmemiz lazım. Yani e, gelen giden hükümetlerin sürekli bu müze işini kendileri, kendi ne bileyim oy potansiyeli olarak görerek, o şekilde kurgulayarak değil ama Bunu ciddi anlamda, ki şu anda anladığım kadarıyla da yapılan odur. Ee, İnşallah da neticelenir. Ee, ciddi anlamda hem e, know-how gerektiren bir şeydir, onu yatırmaları lazım. Finansman gerektiren bir şeydir, onu ortaya koymaları lazım. Ve istek ortaya koymaları lazım. İnşallah bu üçü yan yana, şu anda bilmiyorum para kısmı nasıl halledilecek. Diğerleri sanki var gibi, diğer iki kriter. Ee, inşallah.
Sanki gelecek gibi görünüyor, sonuçlanacak gibi görünüyor bu sefer.
Evet, evet. Bu sefer sanki gelecek gibi görünüyor ama doğru kurgulanmazsa, doğru zeminler üzerine oturmazsa gene elimizde patlayacak.
Ee, yok yok ben e, yani e, tabii ki gönlümüzden geçen o.
Gene sıkıntı olacak.
Ben de sizinle hemfikirim. Çünkü buna ihtiyaç var. Bu adada buna ihtiyaç var.
Kesinlikle, evet.
Çünkü bu kadar sanatta çok uğraşan insanın bir müzesini, bir müzeye sahip olmayan bir devletin bireyi olmasından da insanlar çekinir hale geldiler. Ee, hocam kısa bir ara vermemiz lazım.
Elbette.
Ee, ben başlangıçta hemen sözü size vereceğim.
Sonra.
Efendim, e, sohbet iyi gidiyor. E, kısa bir aradan sonra yeniden beraber olacağız.